Bir açalım canlı yayınları. Bir toplansın herkes. Beraber bir değerlendirme yapalım. Şimdi hemen İsmail hocanızı ve Celal hocanızı alacağım. Ee, dün akşam canlı yayında e, zaten konuşmuştuk gerekenleri. Hemen ben hocalarımı da alıp beraber e, sizlere şunu söylemiştim kardeşler. Bir İsmail hocanız gelsin, ben öyle beraber konuşalım istiyorum. Ee, abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Abi e, önce sözü sana bırakayım. Sonra beraber değerlendirelim. Önce sözü sana bırakayım abi.
Ee, arkadaşlar açıkçası e, çok uzun e, uzun bir durum yok. Şöyle ki Anadolu Ajansı açıklamayı yapıyor şu an hala. Ee, eğitim bilimleri ve genel kültür, genel yetenek oturumlarında yapılan sınavlar iptal edildi. Olacak alan sınavları da ertelendi sevgili arkadaşlar. Ee, bunun duyurusu yapılıyor hala da. Ee, alan sınavları da ertelendi arkadaşlar. Ön lisansla ilgili henüz bir açıklama duymadım ya da görmedim. O yüzden de gerekirse resmi bir açıklama yapacaklardır. Ee, bu noktada da dün biz e, şunu söylemiştik sizlere. Artık bu süreçte demek ki bir olumsuz durum var. Bu olumsuzluğu yaratan da illaki açıklanacaktır. Bu açıklandıktan sonra biz gerekli şeyleri hak yemeden, kimseye yanlış yapmadan eğitim ahlakı çerçevesinde sizlerin yanında olarak götüreceğiz arkadaşlar. Dün de yaptığımız yayında biz orijinal sorular istiyoruz. Mülakat kaldırılsın demiştik. Ee, hala da onun arkasındayız. Ee, biz gerçekten ölçülmek, değerlendirilmek istiyoruz demiştik. Tekrar tekrar da buradan söylemiş olayım. Eğitim bilimleri ve genel kültür, genel yetenek sınavları iptal edildi arkadaşlar. Ve e, alan sınavları da ertelendi. Bilginiz olsun tekrar. Bu noktada ben e, dün de çok çok e, bütün e, sizlere hizmet eden örgün, eğitim camiasına destek veren her alandaki bütün hocama teşekkür etmiştim. E, kendi alanımda da sizlere gerçekten sınav kapsamına bugüne kadar uymaya çalıştık. Bundan sonra da biz de sürdüreceğiz. İcraatle tabii ki, lafla değil. Ben tekrar burada emeği bu destekleşmede emeği geçen tüm öğrencilerime, öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Ee, Bizde aşina ekibi yazarlarına, Aker Kartal, Celal Özyıldız'a, İlker Karabulut'a, Önay Çepe'ye çok teşekkür ediyorum. Allah her zaman hakkınızı almayı nasip etsin. Kendi alanımda da video çekerek destek olan Özgür hocanıza, Özgür Özkınık hocama, Özgür abiye, Esra hocaya, Emrah hocaya, Erdal hocaya, En Enver hocaya, Taşkınır hocaya, bildiğim her hocaya camiasında teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi dün canlı yayında e, sınavın iptal olacağını e, zaten öngörüyoruz, söylemiştik canlı yayında e, sınav iptal olacak diye. Hatta Eylül'ün ikinci haftasına erteleneceğini de söylemiştik. Bu aldığımız duyumlardı. Keşke böyle olmasaydı. Keşke e, sadece şu an sınav sorularını tartışıyor olsaydık. Hiç böyle bir şey olmasaydı. Ama ben Devlet Denetleme Kurulu'nun, abi sen daha iyi bilirsin hukukçu olarak, Devlet Denetleme Kurulu'nun en kısa sürede suçlu şudur ya da suç buradadır diye açıklama yapmasını da bekliyorum.
Evet.
Şimdi önümüzde on yedi on sekiz Eylül'de olacak sınavımız ve biz şimdi öğrencilerimizi bu sınava nasıl hazırlayabiliriz? Bir daha biz bunun derdindeyiz. Biz ekip olarak şunu yapacağız. Ee, bütün hocalarımız, bütün camia şimdi on yedi on sekiz Eylül'e kadar sizlerin e, tekrar ayağa kaldırmak, moral, motivasyon, bilgi birikim anlamında tekrar bir çaba daha göstereceğiz. Ben de canlı yayını sonlandırmadan önce Öznur Saat Yıldırım, benim hocamdan Yelda hocama, Kadir Gümüş abime, Hasan Onur Toprak'a, Rüştü hocama, e, şu an adı aklıma gelmeyen birçok hocama çok ama çok teşekkür ediyorum. Biz branştaşız, biz bir elin parmaklarıyız. Ben tüm branştaşlarıma emek verdikleri için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, biz canlı yayını aniden açtık sizlerle sohbet edelim diye. Biraz da ön lisanslar soruyorlar. Arkadaşlar şu an ön lisansla ilgili bir durum yok ortada. Yani ön lisansların sınavı yapılmadığı için ya da ön lisansla ilgili bir durum olmadığı için şu an ön lisanslarla ilgili bir sınav erteleme, sınavlarla ilgili herhangi bir durum yok. Ama geliyor sürekli.
Aynen.
Biz şunu gördük. Biz çok güçlü, çok güçlü bir camiayız. Dün akşam açtığımız taklar sonuç verdi. Retweet yapıldı biliyorsun İsmail abi. Dün akşam itibariyle Ö A B T A gruplarını erteledik. Yani biz bir günde, iki günde çok şükür istediğimiz sonuçları alabiliyoruz. Şimdi mülakat ve e, Ö S Y M özgün sorular sorulsun diye aynen yolumuza devam edeceğiz. Abi son seni de alayım, yayını bitirelim.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. E, alttan soru soruyorsunuz birbirinize ama e, Anadolu Ajansı da şu an açıklıyor. Eğitim ve genel kültür, genel yetenek sınavı iptal. Bunun dışında da alan sınavları ertelendi. Ön lisans ya da kaymakamlıkla ilgili herhangi bir açıklama yok.
Evet.
Biz sizlere bunu duyurmak için geldik.
Yok.
Tabii ki sınavınıza kadar hem motivasyon için hem Telegram, Instagram ya da belki de e, başka mecralarda sizlere destek vereceğimizi belirtmek istedik. Sizler için hayırlısı olsun demek istedik. E, sizlerin yanınızdayız her zaman demek istedik ve piyasada bildiğiniz bütün abilerimize, ablalarımıza, arkadaşlarımıza, öğrencilerimize, meslektaşlarımıza teşekkür ettik arkadaşlar. E, Celal emmim de burada. E, hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Müsaadenizle çok tutmadan da huzurlarınızdan ayrılalım.
Eyvallah.
Abi çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Bu arada bu arada e, Eylül on sekize kadar olan süreçte Aşina ekibi olarak yanınızda nasıl olabiliriz diye bir akşam toplantı yapacağız. Sizlere duyuracağız. on yedi Eylül'e kadar sizleri her branşımızda yalnız bırakmayacağız. Bir kere daha sizlerle sınava kadar yürüyeceğiz.
Eyvallah.
Bunu bilin.
Eyvallah.
Öpüyoruz sizleri. Allah'a emanet olun güzel insanlar. Hoşça kalın.
Allah'a emanet abi. Görüşürüz. Hoşça kalın.